Bugün sticklerimi çiziyoruz, hemen başlıyoruz. Bir tek adamı istediniz benden, hemen yapıyorum. Buna benzedi, sadece kafasını yaptım. Yanlayın diye çöp adam olduğunu. Başka ne gelsin söyleyin bana, devam ediyoruz şimdi. Küçük kurdele bile yaptım, çok tatlı. Ay vallahi devam etmeyecektim ama benden çok istediniz. Patrick istediniz ve kaka çöp adam istediniz. Kaka çöp adam. Ya ciddi misiniz? Bunu mu çizdirdiniz bana? Neyse, devam ediyoruz. Patrick, Patrick boy. Crazy bitch like that. Box stickman'imizi de çiziyoruz. Söyleyemedim la. Böyle rengini değişik yapmak istedim. Böyle kahverengi yapmak istemedim. Böyle hasta gibi <laughs> yaptım. Uğur Böceği ve Kara Kedi istediniz benden. İsmi neydi? Marinette miydi? Diğeri de Adrien. Evet, Marinette ve Adrien. Evet, bunlar mini minnacık yaptım çünkü yerimiz kalmayacak bu gidişle. Fark ettim, yavaş yavaş çok büyük oluyor. Ben de küçük yaptım. Evet, daha devam etmek istedim. Kapibara çöp adam yaptım. Tipe bak, aynı size benziyor. Poposu da kocaman, aynı sizinki gibi. One Piece'teki adamı da yaptım. Luffy miydi? Bilmiyorum, unuttum. Evet, bitirdik. Başka ne gelsin? Takip et lan. Çabuk lan. Hadi görüşürüz. Abone ol lan.